Saçlı hücreli lösemi yavaş, sinsi seyirli bir kronik lösemi türüdür. Çok yavaş seyretmesi ve uzun dönem sağ kalım beklentisinin çok yüksek olması nedeniyle belirli kriterler oluşmadan normalde tedavi edilmez. Bu kriterlerden e, beyaz kürelerin alt tipi olan nötrofillerin milimetreküp kanda binin altında olması, hemoglobin düzeyinin on birin altında olması ve trombosit değerinin yüz binin altında olması bir tedavi kriteridir. Yine bu laboratuvar kriterlerinin dışında hastada sık ve bazen şiddetli enfeksiyonların olması, dalağın çok büyük olması ve ateş, gece terlemesi, kilo kaybı, kemik ağrıları gibi yapısal semptomların olması da tedavi kriterleri arasında yer alır. Tedavide ilk seçenek bizim kladribin adını verdiğimiz bir kemoterapi ajanıdır. Eskiden serum yoluyla, damar yoluyla intravenöz verilirken şu an Türkiye'de subkutan olarak yani cilt altı uygulamayla beş günlük bir tedavisi mevcuttur. Genelde yatış ihtiyacı olmaz. Hastalar ayaktan kemoterapi ünitesinde bu enjeksiyonu alarak takip edilebilirler. Tedavinin önemli yan etkileri arasında cilt yerinde ağrı, ateş, alerjik reaksiyonlar en sık dikkati çekenlerdir. Hasta mutlaka enfeksiyon açısından takip edilmelidir. Bu hastalığın tedavi başarısı yaklaşık yüzde doksanın üzerindedir ve uzun dönem hastalıksız bu şekilde gidebilir. Tekrar durumunda aynı ilaç başka akıllı ilaçlarla kombine edilerek de verilebilir. Ee, bu şekilde ikinci ve üçüncü basamakta kullanılacak bazı akıllı ilaçlar mevcuttur. Kök hücre naklinin hastalığın çok yavaş seyirli olması ve sağ kalım beklentisinin yüksek olması, kök hücre nakli işleminin de riskinin yüksek olması nedeniyle ilk planda tedavide yeri bulunmamaktadır.